Çek kendini. Çok iyi.
Biz kuruluş aşamasında normal monoton bir okul standartında bir e, okul açmadık aslında. Öğrencilerimizin Teknofest projelerinde Türkiye Şampiyonası'na katıldıkları, e, M E P Robot'ta dünya e, sıralamalarına girecekleri birçok projelerde yer alan projeler üretmekteyiz. E, biz okulumuzda uçak bakım teknisyeni yetiştiriyoruz aslında. Bu uçak bakım teknisyenleri de yetişirken istiyoruz ki en ufak detayı kaçırmadan ufağın en küçük yapısından en büyük yapısına kadar elleri itinayla aşina bir şekilde eğitim alsınlar. Bunu istiyoruz efendim.
Tam bu turda birleşelim, önümüzde kalın. Sen ters git, ben üstünden gideceğim.
Okey. Dönüşte ha. Bekle, dönelim. Bak gel, bekle. Geç dönelim, gel.
on dokuz Mayıs haftası için etkinlik düzenledik. Bu etkinliğimizde roket eğitim etkinliklerimiz, İHA etkinliklerimiz ve simülasyon etkin, etkinliklerimiz var. Birazdan roket atışlarımız olacak. Roket atışlarımız için hazırlık yapılıyor. Şu an simülasyonumuz hazır. Ee, onu kullanan arkadaşlarımız var. İHA ekibimiz şu an İHA'larını hazırlıyorlar. Hatta birkaç tanesi e, burada taksi denilen zeminde hareketleri yapıyor.
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
dokuzuncu sınıflarımızın hepsi, onuncu sınıflar, on birinci sınıflar, on ikinci sınıflardan görevli olan arkadaşlarım var. Herkese katkıları için çok teşekkür ederim.